Destek Ay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok kıymetli koçluk öğrencim Erman var. Hoş geldin Erman.
Hoş buldum Mustafa.
Arkadaşlar Erman kendini tanıtarak başlasın. Sonrasında neden bu videoyu çekiyoruz onu anlatırız.
Evet, Mustafa'nın da söylediği gibi biz Eylül'den beri Mustafa ile birlikte çalışıyoruz. Sınavdan sonra ufak bir tatil yaptım. Sonra direkt işte internet üzerinden, YouTube'dan Mustafa karşıma çıktı. Bir şekilde hani Mustafa'ya ulaştım. O da kendini tanıttı. İşte birlikte ilerletiyoruz. Bu şekilde yani.
Erman bu arada sınavdan sonra ufak bir tatil yaptı. Çünkü Erman bir mezun öğrenci arkadaşlar.
Evet.
Evet, 2021 yılında hatta kaç net yaptığını söyleyerek başlayabiliriz aslında. Arkadaşlar Erman'ın geçen sene yaptığı netleri şu an ekranda görüyorsunuz. Şimdi biz Erman'la süreci genel olarak nasıl yürütüyoruz? Erman'ın netleri ne? Erman'la ders ders hangi konudayız? Bunları anlatacağız. Hatta genel bizim yine program hazırladığımız Excel dosyamıza da geçeceğiz. Ve genel olarak hatta daha çok Erman konuşacak. Ve Erman konuşmadan önce ben de bir duyuru yapayım arkadaşlar. Bu aslında YKS doktorunun ilk bölümü olacak ve YKS doktorunda aranızdan bir kişiyi çekilişe seçeceğiz. Çekilişin ayrıntılarını da az sonra anlatacağım. Sonrasında o kişi arkadaşlar sorularını hazırlayacak öncesinde ve videoda onun sorularını cevaplayacağız. Bildiğiniz üzere zaten hepimizin sorunları ortak oluyor YKS senesinde. Yani ben de şu an Erman'la ortak sorunları yaşadığım için aslında ona yardımcı olabiliyorum. O yüzden hepinizi ilgilendiren sorulara cevap vereceğiz. Çekilişe katılabilmek için de arkadaşlar birinci şart olarak Instagram'ımızı takip etmeniz. Bunun linki yine açıklamada olacak. Bir de arkadaşlar bu videonun altına çekilişe katılıyorum tarzında bir yorum atmanız gerekecek. Sonra bu yorumlara göre seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen Erman'ın netleriyle başlayalım. Hatta Erman, biz ilk Eylül ayında kaç net yaptık? Bu aralar kaç net yapıyoruz ve dalgalanmamızı da hatta gösterelim. O yüzden Excel dosyasında Erman'ın doldurduğu kısımlara da bakalım arkadaşlar. Hemen TYT deneme kısmına da ben geldim. Oradan da Erman'ın denemelerini, dalgalanmasını da görüyoruz. Erman da şu an hatta Erman sen TÖDER ve Özdebir netlerini söyle. Çünkü çoğu kişi onlara girmiş oluyor. Kendilerini seninle kıyaslasınlar.
Evet, zaten Excel'de de ilk sınavı görüyorsunuz. Yani 80'lerde falan. Hatta öncesi de olabilir yani daha düşükten başlamış da olabilirim. Her neyse şu an ise TÖDER'den 100,5 net yapmışım TYT'sinden. <clears throat> AYT'de matematik 31,5, Feni 30,25 gelmiş. Yani total 61,75 AYT neti var. Sıralamada TYT 7K, AYT'm de 3K gelmiş. Aynı şekilde Özdebir de TYT netlerimi söylüyorum. Türkçe 32,5, sosyal 15, matematik 32 net, fen 11,5. Total bu da 90 yapıyor. Yanlış toplamadıysam.
Evet.
AYT matematik Özdebir'in 38 net geldi AYT matematiğim. Yanılmıyorsam 2021 YKS'de 19'a 3 falan gelmişti yani. Bayağı bir değişik netler. Fenim tam tamamlayamadığım için konuları falan 22.75 geldi. Yine yanlış toplamadıysam. Total 60.75. Sıralamam da 4K'ya 2.8K geldi TYT AYT olarak. Hani total ve Özdebir netleri bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar ya fark ettiyseniz şu an Erman'ın sıralamaları hem çok iyi gerçekten.
Sınavlarda
Yani şöyle çok rahat söyleyebilirim, benim Özdebir sıralamalarım bu kadar iyi değildi. Veya yani TÖDER'deki benim de TYT netim yüksekti ama yine sıralamam yine bu kadar iyi değildi. Erman'ın burada mezun olmasının ve konuları biraz daha hakim olmasının etkisi de var tabii ki. Ama AYT matematikte gerçekten bir şeyleri doğru yaptığı da kesin. Yani hatta benim bu aralar AYT matematik netim gerçekten 30 bile değildi arkadaşlar.
Evet.
Yani çünkü hem konu eksiğim vardı hem de tam halledememiştim çalıştığım konuları da. O yüzden aslında TYT netlerimizi konuştuk. Bir de dalgalanmamızı konuşalım. Yani biz bazen arkadaşlar 86 yapıyorken 106 yaptığımız denemeler de var. Yani sen, hatta bunu Erman'a soralım. Erman, sence bunun sebebi ne? Yani sen bunun sebebini öğrendiğini düşünüyorum. Beraber çok güzel analiz ettiğimizi düşünüyorum. Sence bunun sebebi ne?
Ya mesela orada 77,5'u da görüyoruz. 3D'nin denemesi olması lazım.
Evet.
Ya bunun sebebi tabii ki senaryodan senaryoya çok değişiklik gösteriyor. Hani kolay Türkçe, zor matematik veya işte tam tersleri olabiliyor. Veya işte çözme sırasına göre <clears throat> değişiklik olabiliyordu. Hani fakat genel olarak bence bu dalgalanmaların sebebi tamamen hani dediğim gibi zor matematikte benim düşüşlerim oluyordu. Zor matematik şeylerinde. Tabii bununla Mustafa ile birlikte konuşarak, görüşme yaparak birlikte bulduk hani bunun ne olduğunu.
Hı hı.
Ben kendim bir senedir bulamıyordum sebeplerini neden böyle düşüyor falan diye. Ama <laughs> yavaş yavaş bulmaya başladık Mustafa'yla da. Onun dışında Türkçenin de zor olması etkiliyor. Hani bence tamamen burada dalgalanmalar Türkçe matematiğin zor olması veya işte matematiğe bir saatten fazla ayırmayla ilgili. Hani evde mesela bir saatten az ayırmaya başladıkça matematiklerin de stabilleştiğini fark ediyorum ben kendim. Yani yavaş yavaş bu şekilde alıştırıyorum.
Evet.
Çünkü sınavda 3D gibi sınavlarda özellikle bu çok olası olmuyor. Zor bir Türkçe, zor bir sosyal. O yüzden bence bu dalgalanmaların büyük sebeplerinden biri.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bence burada Erman çok güzel bir şeye değindi. Hani Erman'ın biz eksiklerini bence çok güzel bulduk ve bunun hala üzerine gidiyoruz. Hala bazı eksikleri gerçekten çözebilmiş değiliz. Ama en azından eksiklerimizin farkında olduğumuz için her denemede bunları daha da geliştirmeye çalışıyoruz ve geliştiriyoruz. Ama şimdi buradaki önemli faktör ne? Erman'ın netlerinin artmasının sebebi ne veya bazen dalgalanmasının sebebi ne? Bence deneme analizleri ve gerçekten buna her hafta hem Erman benden çok süre istiyor hem de ben de başlarda da çok fazla süre koyuyorum ve zaten deneme analizi sistemimiz de şu şekilde oluyor. Erman yapamadığı soruları veya doğru yapıp mantığını anlamadığı soruları veya çok zaman kaybettiği soruları denemede videosunu çekiyor ve anlatıyor. Bunu neden o an yapamadığını anlatıyor. Yani hani direkt anlık bir video çekimi oluyor. O yüzden hangi sorunun o an neden düşünülemediğini, neden yanlış yapıldığını ben öğrenmiş oluyorum ve ben de aslında bazı soruları da çözüyorum arkadaşlar. Gerçekten benim için de Erman'ın yapamadığı soruları görmek ve onların hangi soruda zorlandığını görmek programı bu şekilde şekillendirtiyor. Yani bu ne demek? Size bir ikinci madde arkadaşlar, sizin de burada not almanız gerekiyor. Programınızı deneme analizlerine göre, yapamadıklarınıza göre uyarlamanız gerekiyor. Kendiniz yaparken de illa hani koçluk almanıza gerek yok. Bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. Zaten Erman'la video çekme sebebimiz de bu. Biraz daha size faydalı olmak. Şimdi denemelerin dalgalanmasının sebebini de konuştuk. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız Erman'la hangi konularda olduğumuzu ve dün yaptığımız programının genel bir ağırlığına bakalım. Hatta istiyorsan Erman sen anlat. Yani biz önceki haftalarda ne yapıyorduk, şimdi ne yapıyoruz?
Anladım abi.
Yani bu haftanın hikayesini biliyorsun zaten, dün konuştuk.
Evet. Ben o zaman bahsediyorum. Bu hafta TYT denemelerinin biraz daha seyrekleştiğini görebiliyoruz. 2 tane TYT denemesi var genel. Önceki haftalarda 5 tane çözümüm olmuştu yani önceki haftalarda 5'er tane çözüm olmuştu. Fakat hani biraz daha böyle artık hani TYT denemeleri sonuçta bizi yavaşlatıyordu. Ve bazı konuların askıda olduğunu, organik veya işte elektrik, manyetizma yani AYT fiziklere falan böyle konuların askıda olduğunu gördük. İlerlememiz gerekiyordu yani. Onun için bu hafta hem analize yoğunlaşmak için hem de AYT konularında ilerlemek için böyle bir şey yaptık. Genel olarak baktığımız zaman da hani her gün neredeyse her gün sosyal çalıştığımı görebilirsiniz. Bu da bence bu aylarda sosyal çalışmanın gerekliliğini önümüze koyuyor yani. Mustafa ile birlikte de fark ettik bunu. Çünkü koyduğunuz zaman cidden hani programınıza koyun, sosyal denemenizdeki artış cidden belirgin oluyor. Hani özellikle denemenizdeki yanlışlara göre mesela coğrafyada, tarihte falan ufak böyle konu anlatım videolarıyla hani çok böyle oturup yüklenmenize de bence şey yok.
Evet. Ama mesela hemen araya gireyim.
Onun dışında evet Mustafa.
Mesela sosyal demişken bizim bu aralar sosyal çalışma sebebimiz aslında Erman'ın gerçekten hem çok fazla deneme çözebilecek seviyeye gelmesi, hem netimizin belirli bir seviyeye gelmesi ve AYT'deki konularımızın durumu. Yani o yüzden siz AYT'de Erman kadar ileri gidemediyseniz, yani şu an integraldeyiz arkadaşlar matematikte, kimyada organikteyiz. Yani bu ne demek? Biz biyolojide sistemlerdeyiz. Yani biz 3 dersi neredeyse bitirmek üzereyiz. Az kaldı yani. Hatta matematik bitmek üzere, kimya zaten bitti bitecek. Sistemlerinde yarısı falan kaldı. Hani eğer bu seviyedeyseniz sosyali bu şekilde çalışabilirsiniz. Ama genel diğer şeyleri koyma mantığımızda da arkadaşlar fark ettiğiniz üzere hem AYT denemesi hem de fen branş denemeleri var. Bunlar Erman'a gerçekten çok katkı sağlıyor. Zaten hani Erman da bunların yine videolarını vesaire çekiyor. Ve bu videolara göre de onun eksiklerine göre yapamadığı soru tipleri hakkında da taktikler veriyoruz.
Evet, özellikle şu AYT fen denemeleri, branş denemeleri falan bu Özdebir'de gelen kötü AYT netlerinin falan böyle çok etkisi, yani artırmada etkisi olduğunu düşünüyorum. Mesela fizikte şu an ben modern fiziğe geçmedim ama yapamadığım bir soruda atıyorum E eşittir H çarpı F'li formülü bir konu vardı. O soruyu mesela konusunu çalışmadan o sorunun nasıl çözüldüğünü anlayarak sadece ve formülü bilerek artık denemelerde karşıma çıkan o tarz soruları, o konudaki soruları yapmaya başladım. Ama konusunu çalışmadım. Yani bu tarz illa bence konularınızın tamamen bitmesine de gerek yok. Tabii çok başındaysanız da AYT denemesi çözmenin mantığı yok bence. Onun artık ayarını kendiniz bileceksiniz.
Evet, yani burada gerçekten hani şey kısmı önemli. Hem ortalarda olacaksınız böyle AYT konularında. Deneme olacaksınız ki hem ilerideki konularında ne sorduğunu göreceksiniz ve ona göre aslında o konulara çalışacaksınız. Hem de önceki konuları tekrar etmiş olacaksınız. Ya bu deneme olayı özellikle hatta 2020 basımın branş denemelerini çözebilirsiniz. Çünkü orada son konular olmuyor. Son konular olmadığı için aslında hani hiç boşu boşuna diğer konuları da çözmüş de olmayabilirsiniz. Bu da hani farklı bir bakış açısı. Buna da bakabilirsiniz. Arkadaşlar onun dışında biz o kadar bahsettik. Yani Erman'ın netleri ne yüzden artıyor? Deneme analizinden artıyor. Peki deneme analizlerini biz nasıl yapıyoruz? Yani genel bir örneğini gösterelim ama bu çok uzun sürdüğü için arkadaşlar. Ya bu Erman'ın geçen hafta çözdüğü son 3 denemenin notları arkadaşlar. Biz bunları yine hani bu görüşmeden sonra yine ayrıntılı olarak konuşacağız ama genel olarak siz bu notlara bakın. Eğer bunları gerçekten videoda yapmamızı istiyorsanız da bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü deneme analizi bence herkesin bilmesi gereken bir şey ve çok vakit alan bir şey. Şu an biz bunu da bu videoda yaparsak bu video gerçekten çok uzar. Ama bunu ayrıyeten direkt sizin de bu odakla geldiğiniz bir videoda yapabiliriz eğer isterseniz. Şimdi deneme analizi notlarını da gösterdik zaten. Bazı komik şeyler de vardır. Ben çok komik not alıyorum. Tamam.
Ben güldüm.
Efendim?
Ben de ona güldüm, öyle bir şeyler yazmışsın. İlk defa.
<laughs> Yani tamamen kendim hatırlayayım diye not alıyorum. Yani şimdi arkadaşlar genel olarak yaptığımız şeyleri gördünüz ve hani Erman'a biraz daha soralım. Yani mesela Erman, senin 38 net bir AYT matematik yapmışsın Özdebir'de. Peki sen bu matematiğe nasıl çalışıyorsun? Geçen seneden farkı ne oldu? Yani özellikle mezun senende o kadar kötü yapmışken bu sene neler değişti?
Ya şöyle diyeyim, bence burada hani kaynak seçimi, doğru kaynak seçimi, doğru insanlarla doğru kaynak seçimi ve doğru YouTube kanallarına yönelme diyeyim. Bunların çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum ve hani AYT matematikte abi işte zaten sayısal sözel bir şey yok, not almayayım mantığından kesinlikle kurtulmanız lazım. Benim izlediğim YouTube kanalı Matematiğin Güler Yüzü'nden takip ediyorum ben AYT Matematiği. Hani adamın dediği %90 şeyleri böyle defterime yazıyorum. Çünkü özellikle bunu limit, türev ve integralde yapın. Diğer konularda hani çok fazla mükemmel hissediyorsunuz kendinizi. Hani yanlışlarınız çıkmıyorsa vesaire. Hani orası sizin bileceğiniz iş. Yani bence ilk eksik bu. Not alın. Matematikte not alın. Güzel soru gördünüz mü yazın. Hani aklınızda kalmıyor çünkü onlar. Bence bu çok önemli.
Evet.
Ben bunu fark ettim. AYT matematikte deneme çözüyorum demiştim. Denemeye geç başlamıştım ben de. Hani birçok insan gibi konularımın tamamen bitmesini beklemiştim. Öyle bir şey mümkün olmadı. Çünkü konuların tamamen bitmesini bekleyince hani insan tembelleşiyor bence. Bunun için de bence bir an evvel deneme çözmeye de başlamalısınız. Onun dışında şu soru defteri muhabbeti var. Hani soru defteri AYT hiçbir ders için tutmuyorsanız bile bence AYT matematik için çok önemli. Çünkü o sorulara her gün veya işte haftanın birkaç günü baktığınız zaman o soru defterindeki matematik sorularına falan yani çok fazla etkisi oluyor. Onun dışında aklıma gelen kaynakları Mustafa zaten yeterince birçok videosunda söylüyor.
Evet, kanalda zaten videoları var.
Mustafa'dan kanaldakinden farklı bir şey söylemiyor bana da. Onlarla birlikte götürüyorum yani.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir de mesela şu an hani yine deneme analizinde olan buradaki maddelerin çoğunu arkadaşlar, ya özellikle benim koçluk öğrencilerimde aşırı dikkat ettiğim bir şey var. O da soru biriktirme, yapamadıklarımızın, yani her zaman yapamadıklarımıza odaklanırız biz görüşmelerde. Ve bu maddelerdeki çoğu soruyu da Erman hem videoda söyler, ben bu soruyu kestim yapıştırdım, şöyle not aldım. Hatta bazen bana sorar nasıl not alayım? Hani her zaman bir de o soruyu açıklayan bir not alırız veya o soruda öğrendiğimiz şeyi not alırız. Hatta bu tarz bir hatta bir konuşmamızda geçer yani. O yüzden arkadaşlar sizin de kendi programınızı hazırlarken veya herhangi bir başka bir yerde hazırlarken bile yapamadıklarınıza odaklanmasını söyleyebilirsiniz. Çünkü bence YKS'nin özeti yapamadıklarınızdır. Yani yapabildikleriniz için yani yine klişe bir bilgi ama gerçekten öyle. Ve buna gerçekten odaklanmak için biz bir deneme tekrarı yaparız. Bu bizim için çok önemlidir. Yapamadığımız soru tiplerine, defterlere bakarız. Bir de deneme analizlerini gerçekten çok fazla abartırız arkadaşlar. Bu gerçekten bence herkesin odaklanması gereken kısımlardan biri. Onun dışında peki bizim diğer koçlardan yine ne farkımız var Erman'la? Biz deneme analizi videolarını gerçekten çok ayrıntılı çekiyor Erman. Ya bir soruyu gerçekten, bir soruyu bile 2,5-3 dakika video, evet gerçekten konuştuğumuz oluyor değil mi?
Evet, kesinlikle öyle ve ben şey kafasındayım tamamen. Adam zaten hani sınava gireli kaç sene olmuş. Güncel beyin hani ortamı işte ne bileyim kaynakları falan takip edebiliyor. Ve hani mesela piyasada olan 40 yaşın üstünde belki böyle ünlenmiş koçlar falan, ben onların çok fazla takipçisi olduğu için çok fazla öğrencilerin önemseyemediğini düşünüyorum. Mustafa'yı gün içinde hani mesaj atabiliyorum. Geri geliyor arayabiliyorum. Kırtasiyede falan olurum mesela. Şunu alıyorum diyorum. Adam direkt açıyor. Hani veya oturup bir saat boyunca bir denemeyi analizleyebiliyorsunuz yani. Çok şansa denk geldi benim için. Hani <laughs> bu kadar fazlasını beklemiyordum ben. Ama cidden hayatından büyük bir bölümü ayırıyor öğrencilere bence. Ve kapasitesinden fazla öğrenci almaması bence çok önemli. Adam fazla para kazanacağım ve işte böyle fazla öğrencim olsun, fazla ün kazanayım diye fazla şey yapmıyor yani. Diğerlerine ilgisini azaltmıyor. Herkese eşit ve fazla ilgi bence diğerlerinden öne çıkaran özelliklerinden Mustafa'nın. Ve işte
Evet arkadaşlar, yani bence de bir koçta kontenjan kısmı çok önemli. Ve o koçun özellikle mesela hatta devam ederken bile size bir görüşmede ayırdığı vakit çok önemli.
evet.
O yüzden bunlara gerçekten dikkat edin. Çünkü buradaki olay arkadaşlar, şunu asla unutmayın. Yani bizim destek alda da genel olarak önemli olan sizin geleceğiniz. Sizin koçluğa verdiğiniz para o bu şu değil yani gerçekten geleceğiniz. Ve bunun için hani gerçekten işini hakkıyla yapmıyorsa direkt şikayet edin yani <laughs> o kadar yani. Gerçekten direkt ayrılın. Hani ben Erman'a da hani sürekli diyorum, eğer hani verimsiz bir geçen bir kısım olursa söyle, çünkü buradaki önemli olan gerçekten Erman'ın geleceği. Hani benim herhangi bir buradan elde ettiğim şey ne olur? Erman derece yapar. Biz bunu beraber yine kutlarız. Hani ben derim çorbada benim de tuzum oldu. Bunun da büyük bir etkisi olur. O yüzden bu konuda da arkadaşlar bunu her zaman bir verim sorgulamaya gidin. Tabii ki koçluktan verim almak için de programı <laughs> uygulayın Erman gibi. Erman da zaten hani Erman'ın bu kadar başarılı olmasının sebebi bence gerçekten istikrarı arkadaşlar.
Evet.
Yani 9 saati fixlemiş biri. Yani gerçekten 9 saati bazen 10 saat yapıyoruz. Bazen 8'e düşüyor ama yani hiç 7'ye düştüğünü görmedim. Gerçekten yani çok nadir düşüyor. Ya hadi bazen 4'e de düştüğü de oluyor da o istikrarı gerçekten çok iyi sağlamış. Yani kafada sınavı bitirmiş biri ve bence bu da derece öğrencisi özelliklerinden biri yani. Gerçekten hani her gün bu kadar istikrarlı çalışıyorsanız ve bu kadar odaklanmışsanız, eksiklerinizin bu kadar farkında ve onları çözmek için bu kadar uğraşıyorsanız zaten inşallah yani belki Sınavdan sonra bu videoyu yine izleyeceğiz. İnşallah Erman da sınavda heyecan yapmamış, böyle devam etmiş ve derece yapmış olarak görürüz.
İnşallah kardeşim.
İnşallah. Duamızı ettik. Aynı şekilde sizlere de arkadaşlar. O zaman videoyu kapatalım Erman, sen de istiyorsan.
Yani benim ekleyeceğim bir şey yok. Hani dediğin gibi son kısımda senden de sihir beklememek lazım yani. Elinden geleni yapıyorsun. Bence onun dışında öğrenciye kalıyor yani.
Evet, o konuda da yine arkadaşlar bu videoyu da aslında o amaçla çektik. Geri kalan size kalıyor. İnşallah buradan öğrendiğiniz şeyleri kendi programınızı hazırlarken veya bizden hani sitemizden mesela koçluk aldığınızda bunun kalitesini ölçüp bize geri dönüş anlamında vermek için size de bir verimli bir video olmuştur inşallah. O zaman Erman teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için.
İnşallah. Estağfurullah canım benim. Yani
Herkes için de teşekkür ediyoruz, bu tecrübelerini paylaştın.
sen videona konuk aldığın için, beni konuk ettiğin için ben teşekkür ederim. İnşallah ileride izleyip şöyle gururlanırız diyeyim. Benden bu kadar.
Tamamdır o zaman. Hepinize çok kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar diliyoruz.